Şu güzide topluluğu gördüğümüzde samimiyetle şuna inanıyorum. Kartal artık hak ettiği değere Allah'ın izniyle zaman demek ki tamam, vakit geldi. Nöbet değişimi için Allah'ın izniyle otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte hep beraber çalışarak, gayret göstererek Kartal Belediyesi'ni ak kadrolara, yani hizmet veren, eser hizmeti yapan, vatandaşa dokunan, dertleriyle dertlenen, tüm sorunlarını çözmek için gayret gösteren bir ekiple karşınızda olmaya inanıyoruz. Allah'ın izniyle bunu başaracağımıza inanıyoruz. Kartallı'nın artık bir hizmete ihtiyacı var. Kartallı gerçekten bunu hak ediyor. Burada toplanma sebebimiz olan aday tanıtım programında iki arkadaşımız var. Yıllardır, on on beş yıldır Kartal Belediyesi'nin meclisinde, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin meclislerin, meclisinde Kartallı'yı ve Kartallı'nın hakkını koruma noktasında gayret göstermek için mücadele eden iki arkadaşımız var. Bunlardan birisi değerli arkadaşımız Haydar Göksoy, yine diğeri değerli arkadaşımız Nizamettin Altıntaş. Beraber aldıkları bu karara sizler önünde saygı duyuyorum. Arkadaşlarımız yıllardır omuz omuza verdikleri mücadeleyi bugün aday adaylıklarında da omuz omuza vermeyi tercih etmişler. Bu birliktelikleri için öncelikle kendilerini tebrik ediyorum. Cumhurbaşkanımızın gösterdiği adayın arkasında saf tutarak kırmadan, küsün, küsmeden, darılmadan bu çalışmayı yapmaya gayret gösteriyoruz. Sizlerden de bu noktada sahada, mahallelerinizde samimiyetle destek bekliyoruz. Kartallı'ya Kartal'ı kazandırma noktasına hizmet için destek istiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Değerli dava arkadaşlarım, dostlarım ve AK Parti'mizin iki bin bir yılında Kurucular Kurulu üyelerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada birçoğunuzun beklediği üzere belediye başkan aday adaylığı sürecimi resmen açıklamak ve bu güzel ilçemizi hep birlikte iki bin dokuz yılından beri durduğu yerden, hatta geriye gittiği noktadan daha ileriye taşımak için buradayım. Öncelikle bu ulvi görevi üstlenme kararımda içimdeki hizmet aşkının yanı sıra davamda önemli rol oynayan aileme, dostlarıma ve siz değerli arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum.
Bu davada Kartal'a hizmet etmiş, başta Hasan Altuntaş ağabeyimizi, Arif Dağlar Başkanımızı, Ayşe Altunbaş ablamızı, Faruk Çak abimizi ve mahalle başkanımız rahmetli Yücel ağabeyimizi, Yusuf ağabeyimizi rahmetle huzurlarınızda anıyorum. Sayın Başkan, kıymetli Hazirun, geçmişe saygı, geleceğe güven parolasıyla çıktığımız bu yolda Allah bizleri mahcup etmesin. Sayın Başkan, geçmişe saygı derken başta hizmetkarımız, hizmetkarlık yapan bu ilçeye Ali Duranoğlu ve yönetimine, davamızın Kartal'da işaret fişeğini yakan Belediye Başkanımız Mehmet Sekmen ve yönetimine olan saygımızdan, Arif Dağlar ve kıymetli kademesine olan saygımızdan dolayı biz geçmişe saygı diyoruz. Partimizin doğuşuyla bu hareketin kurucu ilçe başkanlığını yapmış rahmetli Hasan Altuntaş ağabeye, ondan bu bayrağı devralan ve daha ileriye götürmek için mücadele veren Temurhan Yıldız Başkanıma ve bütün kademesine, ondan bu bayrağı devralan Muhammed Mehdi Akman Başkanımıza ve kıymetli yönetimine olan saygımızdan dolayıdır geçmişe saygı parolasıyla çıkıyoruz. Ve ondan bu bayrağı devralan Gürkan Akyol Başkanımız ve kıymetli yönetimi, tekraren ondan bayrağı son olarak devralan Ebu Bekir Taşyürek Başkanımıza ve bütün kademelerine olan saygımızdan dolayıdır parolamız geçmişe saygı diyoruz. Geleceğe güven, geleceğe güven parolamızda ise bugün kıymetli Kartalımızın komutanlığını yapan Nimet Gündoğdu Başkanımız, mevcut meclis üyelerimiz, mevcut yönetimimiz ve mevcut mahalle başkanlarımız, gençlik kolları ve kadın kollarımıza iki bin yirmi dört yılı belediye başkan adayımıza açıklandığı zaman ona duyulacak olan güvenden dolayı geleceğe güvenle bakmanızı istirham ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle tam on beş yıldır hizmete hasret kalan ilçemizin makus talihini değiştirmek için aday adayı müracaatı yapmış ve yapacak olan birbirinden değerli arkadaşlarıma çıkmış oldukları bu yolda başarılar diliyorum.
Biz bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız ve Kartal'ımızın hasret kaldığı ak belediyeciliğe kavuşturmak için hep birlikte mücadele vereceğiz. Yolumuz, bahtımız açık olsun. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Ayağınıza, gönlünüze sağlık.
otuz bir Mart yerel seçimlerinde biraz önce Haydar Başkanımızın da ifade ettiği gibi Kartal'ın makus talihini hep birlikte değiştirmek üzere yola çıkıyoruz. İnşallah otuz bir Mart'tan sonra hep birlikte değişimi göreceğiz. Burada bizlerle birlikte olduğunuz, katılımınızdan dolayı bizim enerjimizi arttırdığınız için hepinize tekraren teşekkür ediyorum. Kartal'da doğmuş, Kartal'da büyümüş, okumuş, tozlu yollarında top oynamış, Kartal'ın bir evladı olarak ve asıl önemlisi de Kartal sevdalısı bir insan olarak vatanım, memleketim, yurdum dediğim Kartal için yola çıkıyoruz. Tabii doğduğumuz ya da geldiğimiz yer neresi olursa olsun bugün itibariyle burada bulunan hemen herkesin artık Kartallı olduğunu ifade etmek istiyorum. Kartallı olmak, Kartallılık bilincini yaymak öncelikle bizlerin görevi olduğunu düşünüyorum. Çünkü Kartallı olursak, ortak paydada bu üst kimlikte bir araya gelebilirsek sevgiyi, saygıyı, hoşgörüyü ve kardeşlik hukukunu da pekiştiririz diye düşünüyorum. Bu sebeple Hazreti Mevlana'nın dediği gibi birbirimizi eleştirmek için bahaneler bulmak yerine birbirimizi sevmek için sebepler bulmalıyız. Birbirimizi her şartta kucaklamalıyız. Çünkü insanların gönlüne giremezsek asla başarılı olamayız. Bizim de hedefimiz öncelikli olarak insanların gönlüne girmek. Çünkü başarı bir sonuç değildir, bir süreçtir. Bu süreci en güzel şekilde güçlendirecek olan da gönül almadır. Adaylık sürecinin önce bize, sonra bütün arkadaşlarıma, teşkilatımıza ve ilçemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum.
İlçe Başkanımız Sayın Haydar Göksoy Bey'e müracaatın alıntı belgesini
Buradayız. Başkan buradayız.